Eğer yanlışlıkla dilini ısırdıysan bir parmağını indir. Çocukluğumuzda yaşadığımız acı verici şeyler. Eğer beşten fazla parmağını indiriyorsan çocukluğun gerçekten biraz zorlu geçmiş ama iddiaya girerim ki çok az kişi son soruda parmağını indirecek. Eğer çok sıcak bir şey yiyip ağzını yaktıysan bir parmağını indir. Eğer bir kemik kırdıysan bir parmağını indir. Eğer kanala abone olduysan ve videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer bir hayvan seni ısırdıysa bir parmağını indir. Eğer bir kağıtla elini kestiysen bir parmağını indir. Eğer bir kere dişçiye gittiysen bir parmağını indir. Eğer yanlışlıkla kaynar suya dokunduysan bir parmağını indir. Eğer paylaşırken ve daha fazlasına tıklarken çıkan ilk kişiyle tartıştıysan bir parmağını indir. Eğer bisikletten düştüysen bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Yorumlara yaz ve bakalım kimin çocukluğu zorlu geçmiş.